Bir de eksozomlardan konuşuyorsunuz. Ben hep dikkatimi çekiyor programda da ilk kez sizden duydum. Ufukta acaba eksozom hapları var diyebilir miyiz? Bir de ne işe yarıyor eksozom?
Muhtemelen, muhtemelen var.
Yine bir yine bir anlatmanızı rica edeceğim.
Muhtemelen var. Eksozomlar şöyle bir şey. E, normalde hücrelerimizin dışında paketlenmiş olarak bıraktıkları bir takım küçük veziküller var. Vezikül dediğimiz gözyaşı damlası gibi düşünün. Gözümüz gözyaşı damlası, sakız zaman nasıl böyle küçük küçük tomurcuklar çıkar. Onun gibi gözümüz de hücre gibi düşünün. O gözyaşı damlacıklarını biz eskiden çöp zannediyorduk. Tıp çöp zannediyorduk. Yani hücrenin atıkları. Ama sonra anladık ki bunlar aslında içi D N A, R N A, protein, lipid, karbonhidrat, yani hazine dolu paketçikler. Ve hücreler o paketi nasıl bir insan gözyaşını durup dururken akıtmaz. Ya üzüldüğü için akıtır ya sevindiği için akıtır.
Sevindiği için akıtır.
Hücre de durup dururken eksozom dışarıya bırakmıyor, vezikül bırakmıyor. Öbür hücreyle haberleşmesi gerektiği zaman, öbür hücreden yardım alması gerektiği zaman, öbür hücreden hücreye bir yardım göndermesi gerektiği zaman iletişim aracı olarak kullanıyor, kargo olarak kullanıyor.
Ve iletişim aracı olarak kullanılıyor. Ne güzel.
Yani sizin evinize gelen kargo paket gibi. Kargo paketinde bazen siz haber gönderiyorsunuz kargo şirketine, ayakkabı çıkıyor.
Evet.
Bazen kargo paketinden gözlük çıkıyor. Bazen de kazak çıkıyor. İşte o kargo paketini alan diğer hücre ile kargo paketini gönderen hücreyi düşündüğünüz zaman bunları birer uçak gemisi gibi düşünün. O damlacıkları da kargolar gibi düşünün. E, bu kargo paketleri hazine. Şimdi yeni tıp bu kargo paketlerini almak, saklayabilmek, hatta kargo paketi üretimini çoğaltabilmek, hatta kök hücrelere hadi kardeşim sen biraz daha gençsin, herhangi bir hücre değilsin, çok marifetin var. Çünkü kök hücre dediğin isterse göz hücresine, isterse cilt hücresine, isterse beyin hücresine, isterse karaciğer hücresine dönüşen bir hücre. E sen şunu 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 bir daha çok üret deyip bir nevi tohum eker gibi kök hücre bankası oluşturuyorsunuz. Kök hücre bankasından çok fazla eksozom süzüntüsü alıyorsunuz. O eksozom süzüntülerini bir kenara koyuyorsunuz. Saklama ve stabilite bozuşmalarını önleyecek gerekli teknolojik yeteneklerinizi oluşturabilmiş iseniz o eksozom paketçiklerinden yüzünüze sürülen kremler yapabiliyorsunuz. O eksozom paketçiklerinin içini dışından lipozomlarla sararak hap halinde size muhtemelen verebilecekler bir süre sonra.
Evet.
Onun için ben geçtiğimiz günlerde e, eksozom hapları mı geliyor diye bir yazı yazdım.
Verebilecekler mi? Evet.
Bilerek yazdım. Çünkü geleceği düşünmeyi seven bir hekimim. Geleceği düşünmek. E, çünkü geleceği düşünmezseniz gelecek gelmez.
Çok doğru.
Hayal etmezseniz hiçbir şey olmaz.
Bir de nasıl gelecek?
Evet.
Sağlam şekilde gelsin, değil mi?
Sağlam şekilde girmesi için tedbir alırsınız ama önce gelirse şey olacak diye korkmayın. Şimdi A I'den herkes korkuyor. Yapay zekadan. Yapay zekadan niye korkuyorsunuz? Yapay zekayı adam gibi kullanın. İnanılmaz işe yarayacak. Tıbbın kaderini dört şey değiştirecek. Bunu unutmayın.
Buyurun.
Bir, biyotek, biyoteknoloji değiştirecek.
Nedir bu muhteşem dörtlü? Evet.
İki, nanoteknoloji değiştirecek. Bu çok önemli, nanoteknolojinin devreye girmiş olması. Eksozom terapileri değiştirecek. Yani kök hücrelere yapılacak olan bu müdahaleler değiştirecek. Bunu hiç unutmayın. CRISPR teknolojisi değiştirecek. Yani genetikle, genetiği böyle orası burasını kırpıp, genetiğin bir yerinden alıp daha iyi bir yere nakledip, hatalı bir yeri çıkarıp dışarıya atmak gibi makaslama sistemi, genetik makaslama sistemi girecek.
CRISPR.
Dolayısıyla bir acayip ve güzel tıp geliyor. Buna kendinizi hazırlayın. Kendinize iyi bakın. on sene sonra tanıyamayacağınız bir tıp geliyor. yirmi sene sonraki çocuklarınız çok şanslı. Geçen gün bir toplantıda söyledim.
Değil mi?
bin dokuz yüz doksan yılında, iki bin yılında doğan çocukların yüz yıl yaşama ihtimali çok yüksek. Yani tartışma bile götürmez. bin dokuz yüz ellide doğan, elli beşte doğan biz yetmişlere sağlıkla girdik. Eskiden elli bir, elli iki, elli üç, elli dört sene yaşadığı zaman bir insan aferin diyorlardı. altmışı görünce yaşlandı, yetmişi görünce yaş yetmiş, iş bitmiş diyorduk.
Bitmiş deniyordu.
Şimdi hiç ben yetmiş yaşındayım, hiç işim falan bitmiş değil.
Doğru.
Bakın sabahtan beri burada çene patlatıyorum.
Maşallah.
Yani demek istediğim şey şu.
Estağfurullah.
Yeni ve güzel bir tıp geliyor. Ama sizin dediğiniz muhteşem dörtlü benim dörtlüm. Bu yaşasın hayat dörtlüsü.
Evet. Yaşasın hayat dörtlüsü.
Beslenme.
Buyurun.
Dengeli, çeşitli, yeterli besleneceksiniz. İki, hareket edeceksiniz. Aktivite ve aktif yaşam ve egzersiz. Düzenli egzersiz yapacaksınız. Ne yapacaksanız yapacaksınız. İster tekerlekli sandalye, ister e, yürüteçle, ister bastonla, ister yüzerek bilemem. Yapacaksınız. Oturduğunuz yerde elinizi kolunuzu sallayacaksınız. Yine yapacaksınız.
Değil mi? Lastik takacaksınız, gene yapacaksınız diyorsunuz her zaman.
Ne yapacaksınız? Üç, mutlaka güzel, kaliteli, yeterli ve kaliteli uyku uyuyacaksınız.
Uyku.
Dört, huzura odaklanacaksınız. Hayatın içine maneviyatı ve inancı sokacaksınız.
Evet. Hakikaten muhteşem bu.
Huzur, huzur, huzur. Bu muhteşem dörtlü olmadan gerisi rahmetli Erbakan Hoca'nın lafıyla fasafiso, hikaye. Bu dörtlünün içini istediğin gibi doldur. Zaten bu programlarda biz elimizden geldiği kadar bunları anlatmaya çalışıyoruz. Bizi güzel bir gelecek bekliyor Nefise Hanım.
Evet.
İnsanlığı. Ben çok böyle büyük tehlikeler geliyor, işte o girdi, bu girdi, eski dünya, yeni dünya.
Evet.
Her dönemde dünyanın yeniliği insanlar tarafından hayretle karşılanır. Ben beş yaşındayken evimizin hemen üzerinde rahmetli babamın dayısı, amcasının evi vardı. O balkonda o zamanlar İmar İskanı, bak, İmar İskan Bakanı olan babamın amca oğlu dedi ki bu yukarıdaki ışık ne biliyor musun? Bilmiyorum dedim. beş yaşındayım. Tayyare mi dedim. Hiç unutmuyorum. Uçağa biz tayyare derdik o zaman.
Öyle mi? Evet.
Sizin nesil belki bilmiyordur.
Biliyorum, babamdan biliyorum.
Tamam. Tayyare mi dedim. Hayır tayyare değil dedi. Bu uydu dedi. Sadık amca dedim. Hepsi rahmetli oldu. Uydu ne dedim?
Allah rahmet eylesin.
Uydu ne dedim? Uydu dedi. Uzaydan bizi gözleyen şeyler dedi. Şimdilik dedi beş on tane var. Bak zamanı gelince dedi uçaklar tayyareler kadar çoğalacak dedi.
Şimdi geçen gün ne konuşuyoruz? Uzay uydu çöplüğüne döndü diyoruz. Geleceği engelleyemezsiniz.
Doğru.
Geleceği iyi düşünüp iyi planlarsanız, tıp da öyle. Tıp bir bilim dalı, bir sanat dalı. Sadece bilim değil, tıp bir sanattır aynı zamanda. Ve çok güzel bir gelecek bizi bekliyor. Hep beraber iyi hazırlanmamız lazım. Hazırlıksız yakalanmamak lazım.
Doğru. Peki bu eksozomlar kök hücre tedavisi yerine geçecek mi? Şimdi hep kök hücre konuşuluyor ya hocam.
Kök hücrenin yerine geçemez bence.
İleride.
Nedeni şu, e, egzozomu kök hücrenin içinden alabiliyorsunuz.
Geçemez mi? Neden?
Kök hücreleri zenginleştirip çok sayıda kök hücrenin içinden egzozomu dört yüz beş yüz kat çoklayabiliyorsunuz.
Hmm.
O çokladığınız egzozomu ayırıp sizin cildinize dolgu olarak sizin kendi egzozomunuzu bile kullanabiliyoruz. Bunların hepsi mümkün. Ama volüm gerektiği zaman egzozomdan volüm yaratamazsınız. Kök hücreden volüm yaratırsınız.
Hmm.
Yani ben sadece bu kırışıklık için değil, biraz dolgu da istiyorum diye düşündüğünüz zaman matrix terapi istiyorum. Biliyor musun matrix terapini?
Bilmiyorum, hayır.
Peki. Matrix terapi de geleceğin işlerin, geleceğin işlerinden birisi.
Öğreneceğim çok şey var sizden.
Yani ben yüzümün üstüne iki tane botoks, bir tane mezoterapi değil, çenemin kemiğine kadar derinden tedavi istiyorum, matrix'e girmek istiyorum diyorsanız kök hücreye mecbursunuz.
Hmm.
Onun için kök hücre daima patrondur. Eksozom o patronun işçilerinden veya üretimlerinden diyelim, işçi demeyelim, üretimlerinden biridir. Ama iyi bir üretimdir, güzel bir üretimdir.
Evet. Kök hücrenin belli bir yaşı var mıdır hocam?
Kök hücrenin belli bir yaşı var tabii ki. Hiç, yaşı olmayan hiçbir şey yok.
Değil mi?
Ama yaşlı kök hücrelerden çok fazla hayır gelmiyor. Geçen gün sana söylemiştim.
Gelmiyor. Hmm.
Benim kök hücremden senin kök hücrelerin daha genç.
Değil mi? Evet.
Senin kök hücrelerinden sevgili kızım Maya'nın kök hücreleri çok daha genç. İnşallah gelecekte mümkün olur da Maya'nın kök hücrelerinden alınan egzozomları sana verebileceğimiz bir teknoloji gerekirse ve yapılabilirse şu anda buna izin yok.
Değil mi? Bu mümkün mü diye düşün, soracağım size.
Doğrusu da o.
Şu anda buna izin yok. Çünkü genç hücrenin yaşlı hücre etkisi nasıl bulacağız kendimizdeki olmayan hücreyi?
Çünkü şu çok tabii ki, tabii ki, tabii ki bu, ama bu olacak zamanda. Buna kendinizi şimdi hazırlayın.
Olacak mı?
Ama şimdi niye olmuyor? Şu anda elimizdeki imkanlarla biz genç birisindeki bütün virüs veya bütün mikrobik partikülleri ayırt edemiyoruz.
Neden?
Var mı yok mu bulamıyoruz.
Hmm.
Bütün kanser markerlarını bulamıyoruz ya da kanser genlerini bulamıyoruz. Dolayısıyla ben gençten sana gençlik egzozomu vereceğim diye başkasından alıp verdiğim zaman onun sana ben mikroplarını, onun sana ben kanser genlerini, onun sana ben başka hasarlı genlerini de aktarma riskim var.
Diye başka bir şey.
Onun için bazı aklı evveller çocuklardan alınan kana yaptırarak gençleştiklerini sürüyorlar. Doğru, gençleşebilirler. Mümkün bu.
Ama onun genetiğini de alıyor.
Ama yarın bir gün, yarın bir gün kanser hastası olacakları büyük bir ihtimal olabilir. AIDS hastası olacakları, hepatit B hastası olacakları büyük bir ihtimal olabilir. Bilmiyorlar ki o kanın alınan gençte ne var ne yok. Onun için o kan bu kan bu işlerin biraz daha dikkat götürmesi lazım ve zaten dikkat götürüyor. Bizim ülkemizde bu tip tedaviler Amerika'da yasak, Avrupa Birliği'nde yasak, çok şükür Türkiye'de de yasak.
Hı hı.
Yasak.
Evet, çünkü çok dikkat edilmesi gereken bir konu.
Ama gençlerin egzozomları gençleştirici egzozomları daha çok taşıyor kök hücreleri.
Yaşlıların eksozomlarında gençleştirici eksozomlar çok, yaşlandıran eksozomlar var. Çok meşhur bir deney var. İki fareyi alıp anne ile yavru fareyi birleştirdiler. Size anlatmıştım bunu zannediyorum.
Anlatmıştınız programda.
Evet. Ve bir süre sonra o genç farenin yaşlandığını, yaşlı fareden anneden geçen eksozomlarla, genç fareden geçen eksozomlarla da anne farenin gençleştiğini gördüler.
Çok enteresan. Gençleştiğini.
Yani bu eksozom transferi meselesi geleceğin en önemli alanlarından, en önemli medikal alanlarından biri. Ama sabırlı olmak, dikkatli olmak, doğru kullanmak lazım.
Doğru kullanmak gerek.
İşte A I orada çok işe yarayacak. Yani yapay zeka, şu çok korktuğumuz, korkalım. Geçenlerde benim ağzım gayet güzel hareket ediyor. Ben şu marka kolajeni size tavsiye ediyorum. Benim dolandırıcılar böyle bir video yapmışlar.
Değil mi? Yapay zeka ile yapmışlar.
Bir marka video yapmışlar. Aslında o marka kolajeni satıyorlar. Ben konuşuyorum aslanlar gibi. Benim sesim.
İşte yapay zeka.
Nasıl yaptılarsa. Bu kötü. Bunu devlet engelleyecek. Ama araba bana çarpabilir diye arabayı kullanmaktan vazgeçiyor muyuz?
Tabii ki geçmiyoruz.
Uçak düşer diye uçağa binmekten vazgeçiyor muyuz?
Tabii ki.
O zaman biz A I'dan da vazgeçemeyiz. Onu doğru kullanmayı öğreneceğiz.
Çok doğru. Hocam programımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Yine son olarak söz size ait, buyurun.
Bizi güzel günler bekliyor, onu bilelim. Sağlık alanında muazzam gelişmeler var. Ee, yaşlanan bir toplumda olsak, e, muhakkak ki yaşlılıkla ilgili bu gelişmeler, koruyucu tıptaki bu gelişmeler, biraz önce anlattığım dört P, beş P, altı P alanındaki gelişmeler bize daha iyi bir yaşlılık vaat ediyor, bu kesin. O nedenle yaşlanmaktan değil, yaşayamamaktan korkalım. İyi yaşayalım, iyi yaşlanalım inşallah hepimiz.